Ali Haydar Bey, Sigorta 101'e hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok sağ olun. Bu bölümde hayat sigortalarını ve tüm merak edilenleri konuşacağız. Çok soru sorulan ve çok merak edilen bir konu. Her soru için bir dakikamız var. Dilerseniz sadece bir soruda kullanabileceğiniz ek bir dakikalık uzatma hakkımız var. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım.
Buyurun.
Öncelikle hayat sigortası nedir?
Kişinin yaşama ve ölme olasılığına bağlı olarak önceden belirlenmiş bir teminatın sunulmasına yönelik bir finansal araçtır. Sigortacılık sisteminin sunduğu bir araçtır.
Aileme ya da arkadaşlarıma hayat sigortası yaptırabilir miyim?
Tabii ki öncelikle kişi kendisine yaptırabilir. Hayat sigortasının türüne bağlı olarak da bazen 18 yaşın altındaki çocuklarına veya üstündekilere yaptırabilir. Örneğin ölme olasılığına bağlı bir hayat sigortası 18 yaşın altındaki çocuklar için yaptırılması mümkün değil. Çünkü onun ölümünden menfaat sağlama söz konusu burada. Yani ölme halinde şu kadar miktar tazminatı varislerine ver dediğiniz zaman 18 yaş altındaki çocuğun yaşaması, bakımı, sorumluluğu ebeveynin kontrolünde olduğu için ona sigorta yaptırılmaz. Ama bir çocuk için 18 yaşına geldiğinde 100.000 TL hesap ödeme yapılsın diye yaşama olasılığını dikkate alan bir hayat sigortası yapmak mümkün.
Kredi kullanırken neden hayat sigortası istenir?
Çok önemli bir konu, çok çok kritik de bir konu. Şimdi aslında bizim bankadan kredi kullandığımızda banka hem kredinin, yani ipotek diyelim ki bir ev kredisinde evin değerinin daha altında bir tutar ipotek koyuyor. Yani bir şey olsa, kredi ödenmese ev zaten bankaya ipotekli. Hayat sigortası ne yapıyor? Siz 10 yıllık bir bankadan kredi aldığınızı düşünün. 3 yıl, 4 yıl tıkır tıkır ödediniz ve gelir kazanan ebeveyn, diyelim ki kişi vefat etti. Şimdi banka diyor ki bana kalan 6 yıllık taksiti öde. Siz bunu ödeyemediğinizde banka gelir evi satar, kalan 6 yıllık borcu alır, kalan para varsa fazlası iade edilir. Hayat sigortası burada devreye giriyor. Diyor ki bu 10 yıllık kredi döneminde kalan bakiye ne kadarsa kişi vefat ettiğinde bunu bankaya sigorta şirketi ödüyor. Kişi de sigorta şirketinin bu hizmetine karşılık bir hayat sigortası primini bankaya ödüyor.
Tam da süremiz bitti. Ek süre ister misiniz diye soracaktım. Devam ediyorum. Hayat sigortası sadece bankaya olan borcumu karşılar.
Hayır. Bankadan alınmış bir krediye istinaden yapılmışsa o zaman o kredinin bakiyesi kadar bankaya ödenir, varsa fazlası varislere ödenir. Dolayısıyla neye bağlı yapıldığına ilişkin hayat sigortasının menfaati, yarattığı menfaat değişebilir. Çok rahatlıkla kişi şunu diyebilir ki ben öldüğüm zaman, ki en temel hayat sigortasının ihtiyaç duyulan kısmı şudur. Ben öldüğümde Geride kalanlar finansal bir gelire ihtiyaç duyuyorlarsa, benim vefat etmemden dolayı ailenin geliri azalıyorsa, ölümüm halinde bir toplu para aileme kalırsa daha rahat ederler, geçimlerini sağlarlar, eğitimlerine devam ederler. Sigorta böyle bir şey. Yani ölürsem geride kalanlara bir toplu para verilsin. En temel sigorta, vefat sigortası dediğimiz.
Neden hayat sigortası yaptırmalıyım? Çeşitleri nelerdir?
Neden yaptırmam? Ben ölürsem ne olacak sorusunu düşündüğünüz zaman, yani geride kalanlara ne olacakla ilgili bir kaygınız varsa bunu çözen bir yatırım aracıdır. Veya gelecekte benim bir birikime ihtiyacım var, orta vadede bir birikime ihtiyacım var. O zaman bir sigortaya ihtiyaç var. Veya ben emeklilik dönemimde ömür boyu maaş almak istiyorum dediğinizde yine o da ben ya uzun yaşarsam, ya 80, 90, 100 yaşına kadar yaşarsam o zaman sigorta diyor ki ne kadar yaşarsan yaşa ben sana yine ömür boyu maaş veririm. Dolayısıyla asıl ihtiyaç, kişi şunu söyleyecek. Benim vefatımla ailede gelir kaybı bunlar için büyük bir yük müdür? Yoksa benim vefatımdan sonra ailenin geliri bir düzende, faaliyetlerde, ailenin ortalama refah seviyesinde büyük bir değişikliğe neden olur mu? Olur deniyorsa mutlaka hayat sigortası yapılması gerekir her yaşta.
Hayat sigortası ile ferdi kaza sigortasının ilişkisi veya farkı nedir?
Çok kritik bir şey, zaman zaman da karıştırılır. Ferdi kaza, kaza sonucu ölümü içerir. Hayat sigortası ise her türlü ölümü içerir. Örnek olarak söylüyorum ve mutlaka dinleyicilerin de bu ayrımı hatırlamaları gerekir. Örneğin bankadan aldığınız krediye karşılık hayat sigortası yapıldığını düşünün. Bir bankanın da size ferdi kaza sigortası yaptığını düşünün. Siz tam çıktınız bankadan, kaldırımda beklerken ya aylık taksitleri ödeyebilecek miyim diye böyle strese girdiniz, kalp krizi geçirdiniz ve öldünüz. Kaldırıma düştünüz. Ferdi kaza varsa karşılamaz. Hayat sigortası varsa bankanın tüm kredisini o dakikada öder. Eğer ki sizin beyanınızda daha önce büyük kalp rahatsızlıkları falan yoksa. Dolayısıyla ama kaldırımda düşmediniz de yolda düştünüz ve bir araba çarptı. Kaza sonucu ölüme girer ve kaza ölür. Dolayısıyla ferdi kaza ek teminattır. Genelde kaza sonucu ölüm halinde tazminat tutarını iki katına çıkarır.
Hocam süremiz bitti. Ek bir süre alıyoruz.
Tabii iki katına çıkarır. Ama tek başına ferdi kaza ölüm sigortası değildir. İnsanlar şunu düşünür. Ben ferdi kaza sonucu ölüm sigortam var, hayat sigortasına gerek yok. Çok çok yanlış. Çünkü bizim sadece kaza sonucu ölmüyoruz, ecelen ölebiliyoruz. Kalp krizi veya başka nedenlerle ölebiliyoruz. Dolayısıyla ideal olan vefat sigortası yaptırmak, Ek teminat olarak da ferdi kaza almak.
Diyelim iş yeri sahibiyim. Çalışanlarıma hayat sigortası mı yoksa grup kaza sigortası mı yaptırmalıyım?
İkisi öncelikle hayat sigortası yapılması gerekir. Sonra ferdi kaza yapılabilir. Sadece ferdi kaza yapıldığı zaman çalışanlardan örneğin bir tanesi evinde vefat etti. Siz ona hiçbir şey yapamazsınız. İş yerinde para toplayıp yardım etmeniz gerekir. Yani eğer ki geliri yeterli değilse. Ama hayat sigortası yaptırmış olsaydınız, maaşlarıyla orantılı, işte yıllık, 2 yıllık maaş, 3 yıllık maaş gibi bir tutar yaptırmış olsaydınız çok cüzi bir parayla o çalışan vefat ettiği zaman hiç iş yerinin o yaptırdığı sigorta nedeniyle çok yüksek bir tazminat tutarını varislere elde edebilir. Ama ferdi kaza yapılırsa sadece çalışan ferdi kaza sonucu vefat ederse bu hizmetten yararlanır. O yüzden öncelik hayat sigortasıdır. Ben işverenlere de yaptırmalarını tavsiye ediyorum.
Çok teşekkürler cevaplarınız için. Bir sonraki programda yine hayat sigortalarının detaylı sorularıyla devam edeceğiz.